Koronavirüs salgınına karşı alınan önlemlerle camilerde on altı Mart'ta kapandı. Ramazan bayramından sonra kademeli olarak normalleşme süreci de başlıyor. yirmi dokuz Mayıs'ta da camiler kısmen ibadete açılacak. Peki nasıl olacak bu süreç? İstanbul Fatih ilçesindeki on bir cami dezenfekte edildi. C N N Türk muhabiri Dilay Dilaver ve kameraman Ahmet Akpolat'ın haberini izleyelim.
Koronavirüs salgını kapsamında alınan önlemlerden biri de camilerin ibadete kapatılması. on altı Mart'tan bu yana camilerde ibadet edilmiyor. Ramazan bayramından sonra kademeli olarak normalleşme sürecine başlıyoruz. Camilerde bu süreçte ibadete açılmaya başlayacak. Bunun için de gerekli çalışmalar yapılıyor. yirmi dokuz Mayıs'ta camiler kısmen ibadete açılıyor. İşleyiş kademeli bir şekilde ilerleyecek. Cemaatle birlikte sadece öğle, ikindi ve cuma namazları kılınabilecek. Hava durumuna bağlı olarak namaz için cami avlusu ya da bahçesi tercih edilecek. Cuma namazları ise cami içerisinde kılınamayacak. Ortak kullanım alanlarını asgaride tutmak için abdesthane, şadırvan ve tuvaletler kapalı tutulacak. Cemaatle öğle, ikindi ya da cuma namazı kılacak herkesin maskeli olması zorunlu. Maskesi olmayan cemaatle birlikte namaz kılamayacak. Camiye gelen kişiler evden kişisel seccadelerini getirecek ya da müftülükler tarafından tek kullanımlık seccade dağıtılacak. Fatih ilçesinde bulunan on bir tane Selatin Camii dezenfekte ediliyor. Bizler de şu an Sultanahmet Camisi'ndeyiz ve dezenfekte işlemlerini görüyorsunuz. Selatin Camii Osmanlı zamanında padişahlar tarafından yapılan camilere verilen isim. Tarihi geçmişi olan bu camiler bayramın üçüncü gününde baştan aşağı dezenfekte edildi.